Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene domuz kurşunu dolumu üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle gerek şu elimde görüyor olduğunuz sarı renkli pirinç domuz kurşunu ve av fişeği dolum aparatıyla gerekse şu anda elimde görüyor olduğunuz siyah renkli domuz kurşunu ve fişek dolum aparatıyla domuz kurşunu kapatacağız. Şu şekilde 3 tane de sizlere dikkat ederseniz bakın av fişeği doldurdum. Barutlarını doldurup üzerine tapalarını ve kurşunlarını koydum. Kapatmaya hazır vaziyette karşınıza getirdim. Dikkat edin dostlar, şurada gördüğünüz fişek keçe tapayla aynı zamanda dolan bir fişektir ve keçe tapa fişekler. Hele bir de şu anda görüyor olduğunuz fişekteki gibi keçe tapası özellikle gayet uzun bir keçe tapaysa gerçekten dolumu plastik tapa domuz kurşunlarına göre daha zordur. Kovan ağzı ezme ve fişek bozma hatası, kazası daha fazla gerçekleşir. Bunu da daha başından sizlere eklemek istiyorum. Özellikle pek çok genç kardeşim domuz kurşunu ve av fişeği dolum videolarımın altına hep bir yorum yazar durur. Derler ki abi sarı renkli fişek dolum aparatını kullanıyorum. Hep bu fişekler bozuluyor. Bazıları der ki abi bu sarı renkli makine çok tırt be abi, daha iyi bir makine önerir misin abi? Veyahut bazıları da derler ki abi bu işin yolu nedir? Hep bozuyorum ben bu fişekleri, bize bir öğret be abi. Özellikle haliyle bu videoda sizlere sadece domuz kurşunu ağzı kapatacağım. Dostlar, piyasada gerek sarı, gerek kırmızı renkli, gerekse şeffaf pek çok kapsüllü boş kovan var. Bakın bu kovanların pek çoğu gerçekten çok sert plastik kovanlardır ve el sıvaması aparatlarıyla gerçekten de sıvanırken birkaç milimetreden fazla sıvamaya kalktığınızda doğrudur. Kovanın ağzı bozulmakta, katlana katlana ezilmekte.
Bu tip kovanlar özellikle kollu matkap standında matkap ucuna takılmış kapatma aparatlarıyla özellikle fişek dolumu ağzı kapatırken daha uygun oluyorlar. Çünkü matkap ucu aparat yüksek bir devirle döndüğü için plastik kovanın ağzını yumuşatıyor, ısıtıyor. O şekilde daha rahat kapatıyor. Ama el sıvamasıyla özellikle tabii ki bu fişek kovanlarının ağızları kolay bozuluyor. Ama matkap ucunda kapatanların da pek çoğu yüksek devirde kullandığı için ve fişeğin ağzını şu kısmı yağlamadıkları için bu sefer çok yüksek devirde fişeğin ağzını yakıyorlar. Gene başarısız oluyorlar. Bu sefer matkabın dönüş hızını düşüre düşüre fişek ağzını yakmadan fişek kapatmanın ister istemez yolunu bulmak zorunda kalıyorlar. Mesela ben de matkap ucu mesela kapatma yaparken kullandığım Bosch marka matkabın en düşük ayarının iki üstünü kullanıyorum. Hem rahat kapatıyor hem kovanımın ağzını yakmıyor. Haliyle düşük hızda kapatacaksınız. Matkap ucu kollu matkap standında kapatırken hem de ağzını dostlar yağlayacaksınız. Ağzını yağladıktan sonra kısacağız. Her neyse. Bunu da şimdi bu şekilde bir anlatmak isterim. Çünkü bu şekilde kollu matkap standı kullanarak yapanlarda da böyle bir serzeniş var. Dostlar daha fazla uzatmayayım, geçelim. Bakın fişeğimi alıyorum. Şöyle sıvama aparatımı aldım. Şimdi bakın çevirmeye başlıyorum. Şu şekilde yerine oturttum. Dostlar özellikle ağzının içine aparatımız sıvama yapmaya başladığı andan itibaren durmadığı sürece düzgün bir biçimde fişeğimizin ağzını sıvamaya devam eder. Ama dur kalk yaptığımız zamanlarda o sıvanma hareketi durduğu için işte orada risk başlar. Bu anlamda özellikle o dur kalk yaptığınız yeri iyi ayarlamanızı öneririm. Aksi takdirde gerçekten kaliteli kovanda da gene fişek ağzı ezmeniz muhtemeldir.
Dostlar çevirmeye başlıyorum. Dikkat ediyor musunuz? Bakın. Şimdi özellikle artık durduğu yere kadar sıvadım. Ama devam ediyorum. Şöyle biraz duruyorum. İçindeki çünkü keçe tapanın ezilmesini bekleyeceğim. Bu esnada şu ince kafanın şuradan fişeğin ağzının çıkmaya başladığını görmeye çalışıyorum gözümle. Biraz daha çeviriyorum. Şimdi dostlar şu dar kafa var ya, dar başlık. Çok sıktığınız zaman derin olmadığı için ister istemez şu ağzı ezilmeye başladığı yerde doğrudur. Bir miktar şişmeye neden oluyor. Zaten şuradan daha fazla zorlarsak bu sefer kaliteli kovanı da katlayacağız. Şimdi şurada gördüğünüz 5 milim bir sıvama gerçekleşti. Arkadaşlar 5 milim sıvama esasında güçlü patlayan bir fişek için sizlere yeterli gelecektir. Bunu size peşin söyleyeyim. Şu anda fişeğimiz artık kullanıma hazır ama şimdi kalite standardı itibariyle arkadaşlar boru tip şarjörlü av tüfeklerinde, yani klasik av tüfeklerinde bu şekilde fişekler arka arkaya dizildiği için doğru olan şey gene de kurşunu içeride bırakmaktır. Hani esasında bir patlamaya bu anlamda şahit olmadık ama buna karşılık dediğim gibi standardında doğrudur. Kurşun çekirdeğin içeride kalması da şarttır. Dikkat edin, fabrika fişeklerin hepsinde domuz kurşunları hep fişeğin ağız hizasının altında kalır. Şimdi biraz daha sıktım. Birazcık daha, anlıyor musunuz? Dikkat ediyor musunuz? Hele bir de var ya, çifteden ya da süperpozeden atıyorsanız şu fişek sizin için çok yeterli. Çünkü çok rahat bir biçimde 5 milimetreyi buldu. 6 milimetre civarı falan olmuş olabilir.
Ama daha fazla sıkıştırırsam işte bu kısa mesafeli başlık nedeniyle doğrudur. Bu sefer fişeğimizin ağzı ezilecek. Ama dikkat edin şuradan büyük ölçüde. Şimdi kurşun içeriye de girdi. Özellikle çifteyle süperpoze den atanlar için peşin söyleyeyim arkadaşlar, hiç daha fazla uğraşmayın. Aslanlar gibi fişek doldurduk. Şimdi siyah renkliyi aldım. Bakın siyah renklinin başlığının derinliğine bir de sarıya. Siyah renklinin başlığı daha uzun. İçeriye biraz daha derin. İşte bu nedenle ister istemez daha fazla içine alıyor. Haliyle o ezilmeyi biraz daha telafi edebiliyor. Ama keçe tapaya doldurduğum için ben yavaş yavaş bekleye bekleye dolduracağım. Kapatacağım çünkü keçe tapanın önce biraz ezilmesi lazım. O ezildiği kadar bu sefer biraz bekleyip biraz daha ezilmesini sağlamak lazım. Ondan sonra biraz daha çevirip şöyle beklemek lazım. Keçe tapada derin sıvamak çünkü gerçekten zor. Hele de böyle uzun bir tapaysa, özellikle ateşler falan var mesela. Eskiden çok bulunuyordu. Çok ciddi şekilde sıkıştırılmış taş gibi mesela parafinli tapalardı. Hem kısa hem sert oluyorlardı. Bu tip bir tapa kullanıyorsanız, özellikle markada verdim tapada bakın. Gerçekten derin kapanmış muntazam fişekleri daha kolay doldurabilirsiniz. Bunların tapaları biraz daha şu kadar. Bu iyi bir şey değil. Biraz daha sıkalım. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani burada özellikle başlığın derin oluşundan kaynaklanan bir avantaj var. Açalım şimdi. Evet arkadaşlar. 7-8 milim sıvanmış, üstelik gayet düzgün bir biçimde kapatılmış bir av fişeği doldurduk.
İster istemez ben bu tip fişekler doldururken sarıyla başlıyorum, siyahla bitiriyorum. İlk sıvamayı bence sarı siyahtan biraz daha güzel başlatıyor. Ama böyle şu elimdeki fişekte gördüğünüz gibi 8 milimetreye kadar hani derin sıvayabilmek istediğim an itibariyle işte o zaman bu siyah renkli kapatma aparatının ister istemez bu derin başlığına ihtiyacım oluyor. 8 milimetreye kadar kapattığınız zaman fişeğin ağzını gerçekten çok tazikli patlayan, aynı zamanda kapanmış boyu fabrikasyon fişekler gibi bir miktarda kısalmış, aynı zamanda gayet güzel fişekler doldurabiliyorsunuz. Yalnız şarjörlü tip av tüfeklerinde tabii ki sıkıntı oluyor. Şöyle hemen bir çekirden şeyini de bir yapalım. Evet arkadaşlar, 8 milimetre sıvanmış. Gayet şurada gözüktü, dikkat ediyor musunuz? Gayet derin kapanmış. Efendim domuz kurşunlarımız hazır. Şimdi yarı otomatiğe fişek dolduruyorsanız ister istemez sarı aparatla başlayıp siyah aparatla devam edin diyebilirim. Veyahut siyah da kapatıyor da ister istemez bu ilk kapatmada ağzı sarı çok rahat sıvıyor. Yoksa siyah da gayet güzel kapatır. Hatta dikkat edin. Ağzın şişmemesi için aslında başlığın derin olması daha yararlı. Haliyle illa ki olmuyor da abi, olmuyor abi diyenlere sarıyı değil siyah renkliyi, yani şurada gördüğünüz aparatı öneriyorum. Direkt bununla başlayın. Özellikle karton kapak kullanmak suretiyle yapacağınız sıvamalarda da gene çok güzel sonuç verir. Ama ben şunu aslında özellikle hani kuş saçması diyelim artık, karton kapakla fişek ağzı sıvamak falan. O maksatla özellikle daha çok kullanıyorum. Ama dikkat edin, ilk sıvamada özellikle bu plastik kovanın ağzını içeri doğru bükebilmekte de çok hızlı, çok başarılı. Dediğim gibi bakın, çifte ve süperpozeye fişek dolduranlar için Siyah aparata gerek yok ama buna karşılık boru tip şarjörlüler için siyah tip aparata da gerek var ki kurşun çekirdek tam olarak içeride kalsın. Sarı aparat o kadar içeriye sıvayamıyor. İster istemez kurşun çekirdeklerin kafaları kapsüllere temas edecek. Ama bunda hiçbir şey yok. Vay be, çok da güzel oldu haliyle, anlıyor musunuz? Bu anlamda standardı anlamında çok güvenli değil haliyle. Tekrar söylüyorum, siyah bu amaçla lazım. Zaten saçma tip fişek dolduruyorsanız birkaç milimden daha fazla sıvamanıza gerek yok. Fişeği bu anlamda hiç zorlamayın. Bakın onu da size söyleyeyim. Aksi takdirde bu sefer plastik kapak, şu ağzına en üstte koyduğunuz plastik kapağı bu sefer ezersiniz. Gene randımansız bir fişeğe dönüşür. Anlatabiliyor muyum dostlar? Haliyle bakın, özellikle elle fişek dolumunda, özellikle ağız kapatmalarda sizlere belli püf noktalarını verdiğim artık bir videoda çektim. Şimdi yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.